Hendek yapsak olmaz mı ya?
Evet, çaylarımız da geldi. Serkancığım teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun abi de ka- kamu spotu yapayım
Uzun çarşıdayız. Ee, süt ve süt ürünleri dur, ürünleri sahibi Dursun abinin yanındayız. Teşekkür ediyoruz. Çay ısmarladı sabah sabah.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şöyle kenara koy çayımı.
Şeker atayım mı?
Üç tane kenara koy.
Herkese hayırlı işler diliyoruz, hayırlı sabahlar diliyoruz.
Evet, muhteşem bir yağmur var.
Bugün rahmetle uyandık.
Aldın mı şimdi?
Allah izin ederse bu sene çiftçinin yüzü gülecek. Mahsullerimiz güzel olacak.
İnşallah, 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 inşallah. Çok güzel bir yağmur yağıyor.
Orta biraz daha çukur olsa da su birikiyor. Şuraya bir hendek mi atsak, ne yapsak?
Evet, burada da Kalaycı Ali abi. Ali abi merhaba. <laughs> Uğurlar ola. Selametle git.
Trabzonspor'u tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz bir Trabzonlu olarak, Trabzonsporlu olarak.
Trabzon taraftarı olarak tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkürler, teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Kardeşim Serkan, bak sen bizi tebrik etmedin ama.
Ettim ya abi diyor.
Dün etti mi? Ama bir daha et, ne olur ki ya. <laughs> Altına yapışır.
otuz sekiz senede bir <laughs> olacağı için.
Abi kırk senede bir olduğu için.
Biz artık istiyoruz ki her gün tebrik edelim. kırk sene oldu abi.
Abi biz alışkın değiliz bu şeylere.
Yok yok ne şey.
Şampiyon.